Genellikle insanlar tatile dinlenmek, yılın yorgunluğunu atmak ve enerji depolamak için çıkar. Ama bazı adrenalin tutkunları ise sadece heyecan ve tehlike peşinde koşarlar. İşte bu adrenalin tutkunlarının tercih ettiği ancak ölüm tehlikesinin de son derece yüksek olduğu o yerler. Madidi Ulusal Parkı, Bolivya. Manzara muhteşem değil mi? Ama bir o kadar da ölümcül. Çünkü bölge dünyanın en tehlikeli ve agresif hayvanlarına ev sahipliği yapmakta. Bölgedeki bazı bitkiler de ölümcül. Bunlardan herhangi biriyle temas kaşıntı, baş dönmesi ve döküntülere neden oluyor. Burada vücutta meydana gelebilecek bir kesik veya küçük bir yara tropik parazitlere de neden oluyor. Caracas, Venezuela. Güney Amerika ülkesi Venezuela'nın başkenti Caracas. Şehir, ülkenin kuzeyinde yakınındaki Karayip Denizi'nden yükseklikleri 2130 metreye dek çıkan dağlarla ayrılan ve iki yanındaki dağların arasında kıvrılarak ilerleyen dar bir ovada yer alıyor. Caracas'ın denizden yüksekliği 750 ile 900 metre arasında değişiyor. Caracas, 1567'de Santiago de León de Caracas adıyla İspanyol sömürgeci Diego de Losada tarafından kurulmuş. 2015 yılında dünyanın şiddet oranı en yüksek şehirleri sıralamasında 100.000 kişi başına 120 cinayet ile ilk sırayı almıştır. Geçtiğimiz 2 yılda da Caracas'ta 2980 kişi cinayet sonucu hayatını kaybetti. Ilha da Queimada Grande Yılan Adası, Brezilya. Brezilya'nın kıyılarında saklı olan bu ada dünyanın en tehlikeli yeri olarak kabul ediliyor. Nedeni ise son derece basit. Ada gezegenin en zehirli yılanlarına ev sahibi yapmakta. Araştırmacılara göre metrekare başına yaklaşık 5 yılan yaşamakta ve dünyanın en zehirli yılanı Bothrops da burada bulunmakta. Brezilya hükümeti adaya ayak basmayı yasaklamış, ancak yıl boyu turistler burada boy gösteriyor. Acapulco, Meksika. Meksika'nın Büyük Okyanus kıyılarında yer alan bir tatil şehri Acapulco. Son sayımlara göre 857.883 kişinin yaşadığı şehir, 1960'lı yıllarda oldukça popüler bir tatil merkeziydi. Özellikle Amerikalı turistler tarafından ziyaret edilen kent, ünlü isimler arasında çok meşhurdu. Acapulco aynı zaman Hollywood yönetmenlerinin sıklıkla tercih ettiği bir çekim merkezi durumunda. Muhteşem cam gökdelenler, dev parklar, kültürel tesisler burayı oldukça özel bir ayır yapıyor. Yalnız kentte geçtiğimiz 2 yıl içinde 948 cinayet vakası yaşandı.
Buna göre Acapulco'da yaşayan her 100.000 kişiden 111'i cinayet kurbanı. Öte yandan ülkenin genelinde ve bu bölgedeki bazı yerlerdeki sınır çizgileri de oldukça ilginç. Cancun, Meksika. Cancun, 45 yıl önce kumsaldan tatil cennetine dönüştürüldü. Şimdi Meksika'nın en ünlü tatil kasabası. 150 otelinden büyük bölümü 27 kilometrelik sahil şeridine sıralanmış. 5 yıl önce 71 milyon dolarlık yatırımla genişletilen sahilleri hem jet sosyeteye hem de orta sınıf tatilciye hitap ediyor. Cancun'un nabzı ise kent merkezinde, pek çok turistin bile fark etmediği meydanlarda, sokaklarda, restoran ve eğlence yerlerinde atıyor. Yalnız bunca güzelliğin dışında Cancun'da geçtiğimiz 2 yılda 547 cinayet vakası gerçekleşti. Death Valley Ölüm Vadisi, Amerika Birleşik Devletleri Ölüm Vadisi, Güney Kaliforniya'da yer alan bir çöl vadisi. Mojave Çölü'nün bir parçasıdır ve Kuzey Amerika'daki en alçak ev en kurak, sıcak yerdir. Vadi Sierra Nevada dağlarının doğusunda büyük havzanın içerisinde Kaliforniya ve Nevada hududunun yakınında yer alır. Bölgenin alanı 7800 kilometrekare büyüklüğündedir. Ölüm Vadisi'nde hala araştırmaları sürdürecek bir vakada yer almaktadır. Şimdilik vakaya verilen ad, hareket eden taşlar. Ayrıca burada su olmadan sadece 14 saat yaşayabilirsiniz. Bölgede şimdiye kadar kaydedilmiş en yüksek sıcaklık 56,7 derece. Fortaleza, Brezilya. Fortaleza, Brezilya'nın eyaletlerinden biri olan Ceará eyaletinin başkenti. Ülkenin en büyük 5. şehri. 313 kilometrekare alanı kaplayan şehir ülkenin nüfus yoğunluğu en fazla olan şehri. Kuzeyde Atlantik Okyanusu, güneyde Pacatuba, Eusebio, Maracanã ve Itaitinga belediyeleri, doğuda Aquiraz Belediyesi ve Atlantik Okyanusu ve batıda Cocaia Belediyesi ile çevrilidir. Recife ve Salvador ile birlikte Fortaleza ülkenin kuzeydoğu bölgesinin en önemli şehirlerindendir. Yaklaşık 4 milyon insanın yaşadığı Fortaleza'da geçtiğimiz 2 yıl 2724 cinayet gerçekleşti. Bu da her 100.000 kişiden 69'unun cinayet sonucu hayatını kaybettiği anlamına geliyor. Cali, Kolombiya. Santiago de Cali, Kolombiya eyaleti Valle del Cauca'nın başkenti ve nüfusa göre ülkenin en büyük ikinci şehri. Cali, Güneybatı Kolombiya'da ekonomik, endüstriyel ve tarım merkezi oluşturur. 2,5 milyon insanın yaşadığı Cali'de 2018'de yıl 1209 cinayet vakası gerçekleşti. Her 100.000 kişiden 47'si bu yüzden hayatını kaybetti. Recife, Brezilya. Brezilya'nın kuzeydoğu Nordeste do Brasil bölgesinde Pernambuco eyaletinin başkenti şehir. Recife 1537'de kurulmuş. Brezilya'da kurulan 9. kent olan Recife 19 Kasım 1709 tarihli Kraliyet Beratı ile belediye olmuştur.
4 milyonluk nüfusa sahip Recife'de geçtiğimiz yıl 1738 kişi cinayet sonucu hayatını kaybetti. Bu da her 100 bin kişiden 44 kişi anlamına geliyor. Washington Dağı, Amerika Birleşik Devletleri. Washington Dağı'nın zirvesi dünyadaki en hızlı rüzgarlara ev sahipliği yapmakta. Şimdiye kadar kaydedilen en yüksek hız saatte 327 km saattir. Burada tehlikeli olan sadece rüzgarlar değil, hava sıcaklığı sıfırın altında 40 dereceye kadar düşer. Bölgedeki sürekli kar yağışı da devam etmektedir ve bu Washington Dağı'nı dünyanın en tehlikeli zirvesi yapar. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.